Bugün oğluşa mükemmel bir kışkırtma yapıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, iyi seyirler diliyorum. Kışkırtma başlasın o zaman.
Bismillah tövbe bismillah. Vallahi billah. Burada uçar var. Gidiyorum ben gidiyorum ben. Vallahi billah. Baba, baba neredesin babacığım? Yukarıda mısın? Ben de geldim baba. Dur bir kapatmayacağım orayı. Burada saklanacağım. Burada saklanacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi trollümüz başlıyor. İlk başta izlediyseniz kışkırtma yapacağımı söylemiştim arkadaşlar. Şimdi oğluş Türkiye maçını izliyor arkadaşlar. Odaklanmış şekilde şimdi onu trollemeye başlayacağız. İlk önce normal konuşacağız. Bakalım arkadaşlar nasıl bir tepki verecek. Hep beraber görelim. Hızlıca şimdi oğluşun yanına doğru gidelim bakalım neler yapıyor. Akşam da saat bir ya. Şöyle gidelim bakalım. Oğluş, ne yapıyorsun bakalım?
Hadi Türkiye, hadi Türkiye, bir gol at Türkiye.
Ya oğluş ya, kapat şu telefon televizyonu, saat bir oldu.
Baba git başımdan. Televizyon izliyorum ya. Türkiye maçı var. Bitsin yatacağım.
Ya oğlum ya kapat şu telefonu, ha televizyonu bak kapatırım ha.
Baba bak televizyonu kapatma.
Tamam oğlum, kapatmıyorum ya. Allah Allah. Bekle sen, bekle bekle. Arkadaşlar görüyorsunuz valla. Şu anda benim sözümü bile dinlemiyor. Sadece arkadaşlar Türkiye maçına odaklanmış. Bakalım nasıl bir troll yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hızlıca elimdeki arkadaşlar görünmez iksirini içip televizyonu kapatacağım. Bakalım arkadaşlar tepkisi ne nasıl olacak. Hep beraber görelim. Şöyle hemen içip şöyle. Hop arkadaşlar tamamdır. Kapattı. Şöyle hızlıca açalım. Hop çaktırmadan. Allah duymadı inşallah. Tamam tamam tamam.
Hadi Türkiye, hadi Türkiye. Yaklaştınız. Hadi lan gol atacaksınız. Gol!
Ha? Gol attı lan harbiden. Bir dakika, bir dakika. Hemen şuraya gideyim arkadaşlar, kapatayım şunu. Hop şöyle.
Heh, ne oldu ya? Allah Allah. Televizyon kapandı ya. Ne güzel maçı izliyordum. Allah'ım acaba şalter mi attı ki? Baba, baba şalter mi attı?
Yok oğlum, ne şalter attı, elektrikler var.
E baba be televizyon gitti. Ben Türkiye maçını izliyordum ya.
Ya oğlum bana ne ya, Allah Allah. Sen benimle ilgilenmiyorsun bile. Git izle maçını.
Allah Allah, televizyon mu kapandı acaba ya? Tövbe tövbe. Neyse bakalım bir şöyle bir televizyon mu kapanmış? Aha Allah televizyon kapanmış.
Yazık kafana.
Neyse neyse izlemeye devam edelim bari. Hadi lan Türkiye, hadi lan, hadi lan bir tane daha gol, hadi lan.
Ya hala maçı izliyorum. Manyak mıdır nedir ya? Sabahtan beri arkadaşlar dalgıyorum ama. Bekle lan sen, bekle bekle. Şimdi ne yapacağım biliyorum ben arkadaşlar. Şöyle kapıyı kapatacağım açacağım. Kapıyı kapatacağım açacağım.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Baba, baba kapı kapanıyor baba. Allah'ım yarabbim ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya? Arkadaşlar kapı kapanıyor açılıyor. Allah'ım yarabbim bismillahirrahmanirrahim. Kimse var mı? Baba sen mi yapıyorsun? Baba sen yapıyorsan söyle ya. Korkuyorum bak ha. Vallahi Türkiye maçını izleyip uyuyacağım. Vallahi bak şaka yapma bana.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Neyse. Şöyle gideyim bakalım. Burada mı lan acaba? He, burası da kapalı. Şurayı da kapatalım. Bakalım başka bir yer açık mı? Aha, kapı açık. Acaba babam mı gitti ya? Neyse. Ben izlemeye devam edeyim. Allah'tan az az kaldı ya. Bitiyor maç. Tövbe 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 tövbe. Hadi lan siz de hızlı bitirin vallahi ya. Bir gol atın ya. üç iki olacak hadi ya.
Evet arkadaşlar, korkutmayı başardım Allah'a şükür. Şimdi yapmam gereken arkadaşlar bir tuzak daha yapmak. Şimdi hızlıca dışarıdaki camı kıracağım. Bakalım buna ne tepki verecek arkadaşlar. O yüzden ona özel zırhlar getirdim. Şimdi bunu arkadaşlar hop böyle shift'e bastığım anda gördüğünüz gibi görünmez oluyorum. Şimdi gel bakalım buraya oğluş. Hemen şöyle tamamdır.
Hadi oğlum. Hadi oğlum bastır artık lan. Hadi oğlum.
Ya başlayacağım Arda Güler'ine ya. Şöyle arkadaşlar kırıyorum camı. Kırdım valla.
Lan. Aa, cam kırıldı. Kim kırdı lan camı? La baba camı kırdılar baba.
Oğlum o camı tamir et hemen, eve soğuk girecek.
Baba camı kırdılar. Ha? Tam var la orada. Kime vurdunuz la? Taşla birine vurdular herhalde. Neyse ya bana ne ya, ne olacak? Daha sonra tamir ederim ben bunu. İzlemeye devam edeyim valla. Bir bakalım bir. Aha tamam geliyor. Hadi lan hadi lan.
Allah Allah. Çocuk bundan da korkmadı. Ne yapacağız arkadaşlar biz? Vallahi bunu korkutmam lazım. O zaman başlayalım artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle başlayalım bakalım. Şimdi başlıyorum şöyle. Hop hop.
Allah! Bu ne lan yine? Tövbe bismillah tövbe bismillah. Kapı açılıyor geri açılıyor. Kapı açılıyor geri açılıyor. Allah billah. Aha camlar da kırılmaya başladı. Ben kapatacağım gidiyorum. Vallahi ben kapatıp gidiyorum. Tövbe bismillah tövbe bismillah. Vallahi billah. Burada uçar var. Gidiyorum ben gidiyorum ben. Vallahi billah. Baba baba neredesin babacığım? Yukarıda mısın? Ben de geldim baba. Dur, bir kapatmayacağım orayı. Burada saklanacağım. Burada saklanacağım.
<laughs> Bu sefer altına etti herhalde arkadaşlar. Kaçtı valla. Daha ben bunu tamir edeceğim. Of ya. Neyse şu televizyonu kapatayım da gitmesin bir şeyi. Şöyle gidelim bakalım nereye kaçtın. Şöyle üstümüzü geri çıkartalım. Oğluş! Oğluş! Ne bağırıyorsun evde ya? Allah Allah. Neredesin sen? Bakayım neredesin sen şöyle? Burada mısın? Heh, ne yapıyorsun sen burada?
Baba evde cinler var baba. Ama ben o oturma odasına gitmem, evde cinler var.
Ya ne cinlerden bahsediyorsun? Gel bakalım sen şöyle. Heh, ne oldu? Anlat bakalım ne oldu?
Yok baba ben gidiyorum oraya baba. <laughs> Baba gitmem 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 gitmem. Ne olur gitmeyeyim baba ya.
Tamam oğlum anlat. Ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun?
Gitmeyeceğim gitmeyeceğim gitmeyeceğim.
Tamam gitme gitme, anlat bakalım.
Baba ben Türkiye maçını izliyordum. Bir anda camlar kırıldı. Dedim herhalde rüzgardan taş attılar kırdılar.
Eee?
İşte baba daha sonra bir daha kapılar açılmaya kapı, kapılar açılıp açılıp kapanıyor.
Eee oğlum?
Daha sonra baba camların hepsi kırıldı, kapılar açılıp kapanmaya başladı. Evde cin var baba.
Ya evde cin yok oğlum, korkma ya. Hadi oğlum git uyu uyu. Vallahi bak hayal görmeye başladın.
Tamam baba uyumaya gideceğim, biraz yemek yiyeyim.
Tamam oğlum hadi bakalım. Ben de gideyim arkadaşlar biraz ya. Şöyle yapayım. Vallahi arkadaşlar gerçekten korkmaya başlamış.
Şimdi arkadaşlar son trollüm olarak da Herobrine arkadaşlar olarak trolleyeceğim. Bakalım ona inanacak mı? Kendi sesimi Herobrine'e çevireceğim arkadaşlar. Bakalım korkacak mı, altına mı edecek, ona göre arkadaşlar bir şeyler yapacağım. Hızlıca Herobrine'e dönüşüp arkadaşlar hemen geri geliyorum.
Evet gençler, hadi bakalım şimdi trollemeye geçiyoruz bakalım. Sesim oldu mu acaba? Aa, galiba oldu. Oo, gerçekten de güzel oldu. Şimdi gidelim şöyle trolleyelim oğluşu. Oğluş neredesin lan?
Allah vallahi cinler var dedim ben ya. Yanlış sesler mi duyuyorum yoksa? Nereden geliyor bu sesler ya? <laughs> Baba nereye soktun beni ya? Arkadaşlar altı edeceğim korkudan. <laughs> Abi, abi ben duyuyorsam vallahi bir şey yapmadım ben abi ya. Özür dilerim vallahi özür dilerim ya. Uyuyacağım vallahi uyuyacağım. Neredesin abi?
Gel bakalım buraya, gel bakalım buraya sen. He? Demek buradasın.
Abi vallahi billahi ben bir şey yapmadım abi. Tam uyuyacağım. Babam bir şey kaydetti, sen ne yaptı ya? Vallahi bak Türkiye maçını izliyordum, bir şey yapmadım ben ya.
Sus, sesini çıkartma sakın. Şimdi gidiyorum, evine gidip mışıl mışıl uyuyacaksın, tamam mı lan?
Tamam abi uyuyacağım vallahi uyuyacağım.
Tamamdır, hadi bakalım ben gidiyorum. Kendine dikkat et, babana da saygılı ol.
Ben bu evden gidiyorum. Vallahi bu evde cinler var. Bir şeyler var. Arkadaşlar bunu kim yapıyorsa yorumlara yazın. Ben yoksa buradan korkmaya başladım. Hızlıca gidiyorum da bir yere buran geldi lan. Oğlum köpeklik sen mi yapıyorsun lan yoksa? Kaç lan kaç lan kaç lan. Ben öyle görüşeceğim lan. Neredesiniz oğlum neredesiniz? Mahmut abi Mahmut abi neredesiniz? Beni birisi evine alsın ya. Çok korkuyorum ya.
Abo arkadaşlar oğluş evden gitti. Ne yapacağım lan ben şimdi? Nasıl açıklayacağım bunu? Arkadaşlar acil oğluş eve getirmem lazım. Dur dur Mahmut'a diyeyim de eve göndersin arkadaşlar. Vallahi bir şey olduğunu sakın söylemesin. Kesinlikle bu sefer benim ağzım burnumu kırar. Size yukarıdan gelip telefonumu alayım. Mahmut'a haber edeyim arkadaşlar. Vallahi billahi troll çok güzel oldu. Sizce nasıl bir kışkırtma oldu? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizin yorumlarınızı okuyacağım ve kalp atacağım. Hadi bakalım. Hızlıca gidelim şuradan telefonumuzu alalım. Nerede telefonum benim? Aa, yatak odasındaydı. Şuradan alayım hemen. Şuradan hop. Evet arkadaşlar telefonumuzu aldık. Hemen arayalım şöyle. Hop arıyorum. Tamam çalıyor. Alo Mahmut.
Hani ne oldu Sakar'la bu saatte arıyorlar, uykum var.
Lan Mahmut acil işim düştü sana. Oğluş aradı ki hemen evine dön de. Vallahi dışarıda hayaletler vardı, tamam mı?
Hani tamam da niye diyeyim lan, ne yaptın yine çocuğa?
Ya bu benden intikam almıştı ya sen de beraber. Saçımı, saçımı şey yapmışlardı, saç ektirmişlerdi bana.
Hani he?
Ben de ondan intikam aldım. Bu saatlerde ona kışkırtma yaptım. Görünmez İksiri içip Herobrine falan oldum. Aynen.
Hani sen manyaksın la, ne yapıyorsun la çocuğa? Gıllecik boyu var zaten, altına etmiştir o.
Etti zaten etti. Hadi çağır eve.
Hani tamam eve çağırıyorum, kapat telefonu.
Heh, kapattım arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım Mahmut'tan haber bekliyoruz.
Five minutes later.
Of ya, ben bu saatte nereye gideceğim şimdi? Vallahi billahi iki saattir yer arıyorum. Korkmaya da başladım. Buralar fena yerler. Aha, telefonum çalıyor. Aa, kim arıyor la bu kim? Aha, Mahmut arıyor. Vallahi çok şanslıyım. Alo Mahmut abi.
Hani lan sen neredesin?
Ee, ben nerede miyim? Ben dışarıdayım dışarıdayım, eve gitmiyorum. Beni evine alsana.
Hani ben seni evime alamam la, dışarıda vallahi cinler var.
He? Cinler mi var?
Hele cinler var. Acilen eve git la, vallahi cinler içine girer.
Tamam tamam eve gidiyorum eve gidiyorum. La bizim evde de cin var la.
Hani eve git la, baba seni merak etmiş.
Tamam tamam gidiyorum gidiyorum.
Hadi la hadi la görüşürüz.
Hadi görüşürüz görüşürüz. Allah, cinler varmış la dışarıda da. Koş lan koş lan. <laughs> Baba baba geldim baba.
Heh, hoş geldin oğlum, hoş geldin. Nereye gittin böyle ya?
Baba evde cinler yok mu?
Ya cin falan yok oğlum ya, git uyu tamam mı? Sabah konuşuruz bunları.
Tamam babacığım, ben gidiyorum uyumaya.
Hadi görüşürüz oğlum, kendine dikkat et. Arkadaşlar umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay. Ben oğluşu sakinleştirmeye çalışacağım. Bayağı kızmış arkadaşlar. Korkmuş bir de. Bay bay.